Merhaba arkadaşlar, ben Pelin, kanal videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlerleyim. Kazan böyle olduğuna bakmayın. İçimde bir tane daha kazak var çünkü burası gerçekten çok soğuk. Neyse, bugün oda toplama vlog çekiyorum arkadaşlar. Odamı toplayı aslında çok da dağınık değil. Şuraları falan toplayacağım. Toplamıştım ama gene dağıldı. Bunu da sizlerle çekmek istedim. Bu sefer gerçekten açıklama videosu çekeceğim. Göreceksiniz neden yoktum uzun zamandır. Neyse şimdi odayı toplamaya başlayalım. Ama siz beni nasıl izleyeceksiniz? Böyle dayasam olmayacak. Çok affedersiniz, bir dakika. Şimdi şöyle. Kitaplara odaklanın. Şimdi ilk başta kitapları toparlayacağım. İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle ayarlayayım. Çok da şey yapmaya gerek yok ya arkadaşlar, bir dakika. Şimdi ilk başta kamera ayarlamaya çalışacağım ben. Bu arada bunlar benim terliklerim. Bunları takmayın şimdi. Arkadaşlar burayı toplayacağız. Benim kardeşim derse girdikten sonra hiçbir şekilde bunları toparlamıyor. Hep ben toparlıyorum. Bu yüzden de şunları şöyle ben kenara alayım. Bakın mesela bu böyle duruyor ya arkadaşlar. Hepsini böyle böyle üst üste üst üste koyunca bunlar bu tarafı, şu kısım alçak oluyor. Şöyle birazcık böyle dursanız. Bu kısım yukarıda oluyor. Ben de bu yüzden ne yapıyorum? Bir böyle, bir böyle koyuyorum. Bir böyle, bir de böyle koyuyorum arkadaşlar. Sonra bunları alıyorum. Misal, mesela defter koydum ya ben şimdi buraya defterleri koydum, hallettim. Arkadaşlar bu sefer daha farklı yapacağım. Normalde kitapları da aynı koyuyordum ama üst üste koyuyordum. Bu sefer defterler bir yere, kitaplar bir yere olarak olacak bu iş. Mesela benim de Meriç'in defterleri orada, kardeşimin defterleri. Alırken daha kolay alsın diye öyle yapıyorum. Şimdi kitaplarını farklı bir yere koyacağım. Mesela bunu böyle, bunu böyle koyalım. Böyle. Bunlar. Ama öyle değil işte. Tekrardan çok affedersiniz diyerekten. Bu arada kardeşim bunlar İngilizce kitapları. Sizde de şu Twinkle kitaplarından var mı? Şöyle.
Bunu alt tarafa koyuyorum mesela. Üstüne bu kitapları hemen atarak böyle hızlı hızlı koyuyorum. Bu uzun bir vlog olacak arkadaşlar. Sadece yani oda toplama vlog ama farklı, içinde farklı bir şeyler de yapabiliriz. Sadece odamızı toplamayacağız tabii ki de. Belki de dediğim gibi sadece odayı toplarız.
Kamera nerede lan?
Belki de odayı toplamayız, bilmiyorum.
Kamera nerede oğlum?
Yani topladıktan sonra başka şeyler de yaparız.
Kamera nerede oğlum?
Ha?
Kamera nerede lan?
Burada. Böyle Meriç bak, senin için daha kolaylık olsun diye böyle yaptım ablacığım.
Oo.
Kitaplarım bir yere, defterlerim bir yere.
Ha, keşke yine o normal kitaplarımı bir yere koysaydım.
Genellikle
Öyle daha iyi olur.
bak.
Ha, defterleri bir yere falan yapma. Bunlar aynı yerde olsun, onlar aynı anda alıyorum ya o yüzden.
Tamam.
Elimi koydum alabilirim.
Sonra kendi defterlerimi de ben şöyle yapıyorum kitaplarımı. Git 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 git. Arkadaşlar mesela bu benim Türkçe defterim. Türkçe kitabımı bunun üstüne koyup böyle. Matematik defterimle matematik kitabımı öyle yapıyorum. Sonra mesela Türk İngilizce defterin üzerine kitaplarımı falan koyuyorum. Benim hayatım böyle geçiyor arkadaşlar. Yani bunları yapmakla geçiyor. Bir dakika. Eyvah. Bunları şu an size gösteriyorum çünkü oda toplama vlog dediğim için bunları yapmam gerekiyor ve size bunları gösteriyorum. İnşallah izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Şöyle. Genellikle Türkçe yapıyorum. Ben kapıyı kapatıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi hiç ses olmadan yapmaya çalışacağım bunları. <laughs> Ben de görmediniz. Şimdi göstereceğim size. Bakın zaten gözüküyor. Şu tarafta kardeşimin defterleri, kitapları. Bu tarafta normal aktivite kitapları. Bu tarafta da normal benim kitaplarım var. Şimdi bana gereken şeyleri alalım. Hemen şu tarafta.
Arkadaşlar madem bu oda toplama vlog, o zaman şöyle bir şey yapalım. Benim yani kalem kutularımızı da temizleyelim mi? Ne dersiniz? Efendim? Geliyorum, bekleyin. Bu arada şöyle kabul ve şey yapamadım. Böyle mi dursanız, yani yamuk aşağı doğru mu dursanız, yoksa böyle düz mü dursanız, ona bir türlü karar veremedim. Böyle durun. İki tane kağıt aldım. Ama öbür türlü daha iyi olacak sizin için. Bir dakika. Ayarlayıp geliyorum ya. Böyle şeyler canını sıkıyorum. Tamam, şu an hallettim bunu. Bir dakika. Bana geldi. Böyle hallettim. Buna kendi şeylerimi koyuyorum. Hemen. Arkadaşlar benim kalem kutumun içerisine öncesinden kalan şeylerden ismini söyleyeyim. Kalem tıraş çöplerinden kaldığı için bu neymiş? Burada bunu alt silgilerim. Bu silgim parçalandı, onun küçükleri duruyor. Slime falan yaparsam içine katarım diye. Onlardan kalma var. Çıkmıyorlar hiçbir şekilde. Kalem kutuyu yıkasak da çıkmıyorlar. Yıkamasak da zaten çıkmıyorlar. Elimle yolsam bile yani hepsini yolamadığım için bakın elimle şöyle şöyle almaya çalışıyorum ama gelse gelse şu kadar bir şey geliyor. Genellikle kalem kutunun içindeki bezden geliyor. O yüzden kalem kutumun içi böyle yani. Benimki çok pis değilmiş. Şimdi siz kardeşiminkini görmeniz lazım. Renkli kalemlerimi toparlayayım. Şöyle bir sürü. Arka kısmı. Benim kalem kutum çok düzenli olur. Yani hiçbir şekilde renkli kalemlerimi eğer okulda kullanıyorsam hiçbir şekilde o kalemliğin önüne geçmez. Alırım, koyarım ya da oldu diyelim hani son derste falan resim yapıyoruz ve süremiz vaktimiz yetmedi mi toparlamak için. Hemen öyle atıyorsam eğer kendi şeyini eve gittiğim anda hemen toparlarım yani. Ben kalem kutu konusunda gerçekten çok hassas bir insanım. Ve de hepsi böyle düz olur. Mesela bir kalem böyleyken öbürü böyle olmasa hepsi bende düz olur arkadaşlar. Siz tabii beni tanımadığınız için daha benim hakkımda bilmiyorsunuz çok şey ama öğreneceksiniz. Ben size yavaş yavaş hepsini anlatacağım hakkında bilmeniz gereken her şeyi arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ama abonemin yükselmesini bekliyorum. Çünkü abonelerim gerçekten çok az. Neden az? Ben de bilmiyorum. Abone oluyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Şöyle. Şöyle. Hemen silgilerimizi de arkaya koyalım. İnşallah silgilerimizi. Bu benim. Şimdi sıra geldi kardeşiminkine. Kendi kimle sonra o çöple karşılaştıracağız. Ve kardeşiminki de topludur, bilmiyorum. Şimdi kardeşimin kalem kutusunda bunları ona bir arkadaşım verdi benim. Verdi. Kendisi kullanmıyor diye. Aslında benim kardeşim de 3. sınıfa gidiyor. Tabii verdiği için teşekkür ederim. Kardeşimle biz de bunlarla süs falan yapıyoruz. Yani şekiller. O yüzden tutuyoruz yani. Öyle sayı saymayı bilmiyor falan da değil. Sonra işte onda boya kalemleri var. Bakın onunkiler mesela bazıları düz bazıları yamuk. Bandı var. Bant. Sonra makası var. Benim makasım İstanbul'da. Sonra böyle bir kalemi var. Benim de vardı da ben kaybettim. Şöyle. Sonra o çubuklar dökülmüş bakın. 2, 5. Sonra bakın burada tıraş çöpü var. Tıraş. Bakın ne yapmış bu Rocco şekerler var ya arkadaşlar. Bu kalemi hala duruyor. Aslında kırık ama neden tutuyor onu ben de anlamadım. Ben de atmayacağım. Ucu var. Bu kaleme bakın Rocco şekerlerin ki adıyla kalemle süs yapmış. Sonra böyle bir şey var. Bu da bunu da benden almış. Keçeli kırmızı keçeli kalem. Kırmızı tahta kalem var. Burada da siyahla mavi var. Bunları da koyalım. İşte böyle kalemler var. Şimdi kardeşiminkileri topluyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı hızlı. Siz de arkadaşlar ben isterseniz şunları toplayayım öyle geleyim. Çünkü bayağı izlediniz, canınız sıkılabilir. İki sıkıldı bile bence. Evet bitti. Kardeşiminkinden hiç çöp çıkmadı. Ya da ben silmeyi unuttum. Ya öyle oldu zaten ama hani görünüşte yoktu. Bilmiyorum arkadaşlar, bayağı şok oldum. Normalde kardeşimin kalem kutusu benimkinden daha pis olurdu. Neyse ama kardeşimin kalem kutusuna bakar mısınız? Ne kadar şık. Bir de benimkine bakın Allah aşkına ya. Yani ben bu kadar şey görmedim. Bir insan bu kadar da hani şey olamaz ki. Neyse ben yanına koyayım benimkini de. Böyle oldu arkadaşlar şimdi. Şimdi bir daha işimiz bitmedi. Tabii ki de. Daha bir sürü işimiz var. Şunlar burada dursun. Bunlara çöp atarken sobaya atarız. Şimdi daha ne işimiz var biliyor musunuz?
Eyvah, halı niye kalktı? Bu önümde gördüğünüz sepetin içinde kıyafetler var. Onları toparlayacağız. Şimdi. Ay eyvah. Ya abi durun ama bir. Şimdi mesela bu benim taytım. Bunu böyle alıyorum. Katlıyorum. Sonra bunu yatağın altına koyacağız. Yani bizim dolabımız dediğimiz yer. Bununla bugün sokağa çıkma iznimiz olduğu için bizim. Bu arada ben videoyu çarşamba günü çekiyorum. 23 Aralık 2020'de çekiyorum. Arkadaşlar. Bugün çarşamba günü olduğu için bizim de iznimiz vardı biliyorsunuz ki saat 1'den 4'e kadar. Biz gerçi her gün dışarıdayız ama zaten iş yapmak için dışarıdayız. Yani öyle gezmiyoruz. İş yaparken aşağı gidip geliyoruz. Bu anneanneminmiş. Burada kalsın. Burada da yelekler var. Yani o yüzden dışarıdayız. Yoksa öyle gezmek için değil. Bugün de ama bisiklet sürdüm birazcık. Aşk ile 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 ben bitti. Bir şey buldum. Çikolata çöpü çıktı. <laughs> Kesin düşmüştür ben şey yaparken. Evet arkadaşlar, şimdi olayı birazcık bile olsa toparlamayı başardım. Bir dakika, evet. Birazcık bile olsa toparlamayı başardım yani. Öyle kötü bir şey olmamış. Şimdi şu çöpü şöyle bir toparlayalım. Tabii ki de ben tamamen oda toplansın size geleyim ya. Şimdi size odanın son halini göstereyim mi? Yok. Bu arada ismini de değiştireceğim. Neyse şimdi aynadan görüyorsunuz zaten. Ben size tekrardan gösteriyorum. Burası benim yatağım. Orada bardağım var. Su bardağımı onu takmayın. Burada da şarj aletlerim var. Şu arkadaki anneannem şalvarı onu da takmayın. Anneannem onu alıyor oradan. Kitaplar çok güzel bir şey oldu. Burası çok güzel oldu. Orada kıyafetler var. Onlar iş kıyafetler. Onları giyiyorum. Dedem iş yaparken yardım ederken işte burası da kardeşimin yatağı. O da bu şekilde arkadaşlar. Ben telefonla çektiğim için daha kameram olmadığı için öyle şey çekemiyorum.
Döndürüp çekemiyorum. Neyse. Ama size şöyle çekebilir miyim? Çekebilirim. Gördüğünüz gibi şurada şöyle şeyler var. Kendim olmadığım halde de gösterebiliyorum. Şimdi kendime çeki düzen vereceğim ve şurada bir tane sivilce çıkmış arkadaşlar. Acıyor. Gözümün orasını kapladı yani, bildiğiniz kapladı yuvar şu kadar. Bayağı acıyor. Şimdi ben üstümü değiştireceğim. Yani en azından üstümü değiştirmesem şu alttaki kazağı çıkaracağım artık. Çünkü bu kazağı yeni giydim. Dün değil, ondan önceki gün. Yani dün ne oluyordu? Pazartesi ya pazar ya da pazartesi günü giydim. Tam olarak onu da hatırlamıyorum. Altımdaki kazağı çıkarayım, geliyorum. Bekleye kalın. Üstümü çıkardım ve size çok güzel bir tayt göstereceğim. Şöyle bu taytı arkadaşlar lastikli bir tayt. Anneannem bunu pazardan almış. Yani benim için almış. Ama böyle lastikli bir tayt ve çok güzel bir tayt. Yani hani benim birazcık göbeğim var. Göbeğimi içine çekiyor. <laughs> Yani ben çok görüyorum aslında büyükler için reklamlarda terleten şeyler var taytlardan, ama benimki o taytlardan değil. Sakın yanlış anlamayın. Anneannem öyle rastgele bir tayt almış bana. Hani tayt da öyle çıkmış. Öyle bir tayt. Gerçekten lastikli olmasa benim işime yaradı. Şimdi şuraya kıyafetlerimizi atalım. Terlemiş. Öyle işte. Yüzümü yıkayacağım aslında. Bakım yapmak istiyorum maskemi. Ve yanına beyaz kil maskesi. Bir de şu Garnier'in aktif safetin bir şeyi ama yapamıyorum. Çünkü arkadaşlar burada hava buz gibi, sularda buz gibi o doğal olarak. O yüzden öyle oluyor. Neyse şimdi ne yapacaktım? Bir şey yapmayacaktım. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar benim şöyle bir hedefim var. Bu arada TikTok'ta da <laughs> 100 abone, 100 abone diyorum, 100 takipçiye çok az kaldık. Alta Instagram hesabımı, TikTok hesabımı bırakıyorum. Neyse. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir hedefim var. 100 abone olunca çok güzel bir video çekeceğim. O yüzden bu videoya ulaşmak için beni 100 abone yapın arkadaşlar. Dediğim gibi aksilik çıkmazsa gerçekten o video aklımda. Onu size söz veriyorum ki yapacağım. Tekrardan kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinize öpücükler gönderiyorum. Şimdi sizinle konuşurken diyeceksiniz nereye bakıyor bu? Aynaya bakıyorum. Görüşürüz.